Evet hocam. Nerede kalmıştık biliyorsun değil mi? Bunu bir evvelki videoyla birleştirir miyim, birleştirmez miyim bilmiyorum ama videonun büyüklüğüne bakacağım. Çok da uzun tutmamak lazım. Herhalde sıkılıyorsundur ya. Böyle kısa kısalar daha iyi ama. Her neyse biz böyle torpilli bir iş bulduk. Ya aslında böyle biraz da gayri resmi yoldan diyelim. Yunanistan'a bir mal bulduk. Ve de aynı firmadan. Yani şansa bak. Hem de aynı firmadan. Yunanistan'a bulduk. Yunanistan'a gidiyoruz. <clears throat> Lamia diye bir şehre gidiyoruz. Buradan şimdi gemiyle İtalya'ya geçeceğiz. <clears throat> İtalya'dan Yunanistan'a geçeceğiz. Oradan Lamia'ya gideceğiz. Oradan da artık Lamia'dan da Türkiye. Mal var yok bilmiyorum. Nerede bulurlar oradan bir şey. Evet, bir evvelki videoda ne anlatmıştık? Ya da bir evvelki bölümde diyelim. Belki bunları birleştiririm şimdi gemiye kadar. Birleştirmeyi de nasıl yaparım bilmiyorum ya. Hiç daha video birleştirmedim. Aslında ben bunu birleştireyim ya İtalya'ya kadar. Sonra İtalya'dakini başka bir videoya alırım. <clears throat> İşte böyle. Ne demiştik? Antidepresan. Sol tarafta havalimanı var ha. Vay, burası da havalimanıymış bak. Calvi Havalimanı. Yani buraya uçarsanız kesin uçacağınızı tahmin ediyorum. Çok sık uçtuğunuz bir yerdir herhalde. Hele bu döviz kurlarıyla haftada bir olmasa bile ayda bir uçarsınız herhalde Calvi'ye. Sene baba biz Tekirdağ'a gidemiyoruz. Abi evet ya. Vallahi hocam ekonomi çok kötü ya. Vallahi çok kötü ya. Yani bir evvelki videoda da demiştim yani çok kötü ya. Ne diyeyim? Şimdi yani artık politika falan yapmak da istemiyorum. Hani çekindiğimden korktuğumdan da değil. Görünen köy kılavuz istemez. Buna konuşsak ne yazar, konuşmasak ne yazar? Yani birisini kalkıp da ya abi bak sen yanlış seçmişsin, ben doğru seçmişim. İşte gel bizim tarafa, ben geleyim senin o tarafa. Bu muhabbetler bence yanlış. Çünkü artık bence gören gördü. Artık bundan sonra Kim seçilir, kim seçilmez. Vallahi çok umurumda değil. Benim tabii tuzum kuru. Ben 66 yaşındayım ama yani gençler, önemli olan gençler, çocuklar, torunlar. Her neyse böyle iç karartıcı konulara girmeyelim biz. Doğa manzaraya bak ne güzel. Oo. Aslında bizim ülkemizde de böyle çok güzel yerler var. Biz kafayı takmışız nedense. Yurt dışına gidelim, yurt dışına gidelim. Hep bir yurt dışına gitme sevdası vardır. E git. Schengen vizesi bile alamazsın. Schengen vizesi almaya gidiyorsun. Yok tapu getir, yok banka kağıdı getir, yok ananı getir, yok babanı getir, yok oradan otel rezervasyonu getir. Hadi lan sana ne geleceğim ben? Bir de gideceğim ben oraya, bir de para harcayacağım orada. Solla solla oradan bir kafadan bir çakarsın. Yani onun için ben Schengen'i boykot ediyorum, Schengen vizesini. Arkadaşlarım da buna bir anlam vermiyorlar ama ben veriyorum. Ben gitmem abi, giderim kendi ülkemi gezerim ya. Çok sıcaklarda çık Karadeniz'e. Ne güzel yerler var. Ha, ne olmuş ki? Öyle ya, resmen adam sana aşağılıyor ya. Yani sanki biz hani insan hakları, hani uluslararası anayasal insan haklarından bahsediyorlar, gezme özgürlüğünden bahsediyorlar. Çok meraklıydım ben de gelip senin ülkene sığınmaya. O adam gibi bak, ordunuz bile yok. Tabii bütün harcamalarınızı yapmışsınız ekonomiye, yapmışsınız ekonomiye. Sırtınızı vermişsiniz NATO'ya, Türkiye'ye. Türkiye yapmış silah harcamalarını. Ondan sonra şimdi siz yapın, siz atın bakalım elinizi cebinize. Bak ordunuz yok. Bizden yardım istiyorsunuz. Adamlar. Bugün ordu kurmaya kalksalar 5 sene sürer, 10 sene sürer herhalde. Adamlarda çünkü militarist düşünce kalmadı ki. Savaşma, seviş muhabbetindeler. Bak gün geldi. Hadi bakalım. Ukrayna'daki savaşta seyrediyorum bu arada. O da enteresan ha. Dronlarla bilgisayar savaşı gibi. Gencecik çocuklar, ağızlarında sigaralar. Böyle giyinmişler, gözlükler, mözlükler. Tehlikenin altındalar, öyle oturup bir evden, şehirden, merkezden dronları kullanmıyorlar. Bayağı cephedeler yani ha. Seyrettim. Öyle drone kullanıcıları da cephede. Yani tehlikenin içinde çocuklar. Yazık ya onlara da ya. Çocuk bilgisayarla oyun oynayacağın adam öldürüyor. Gerçek hayatta gibi. Hepsi bundan ileride psikopat olur. Başka da hiçbir şey olmaz. Gemiye geldik.
Ayak nasıl okunuyor bilmiyorum ya. Ayaikko mu? Nedir? İspanyolca gibi. Ama Fransa'dayız. Abi şuradan Carrefour'dan bir şeyler alacaktık değil mi? Boş ver abi, gidelim. Yani giden erken yol alır. Dolapta zaten ekmeğimiz mekmeğimiz var. Bayağı kaptırdım ha. Bayağı tırcı oldum yani. Vallahi bayağı tırcı oldum. Ya herkese tavsiyem. Vallahi bak herkese tavsiyem. Hocam böyle kendine bir hobi bul. Ben demiyorum ki gel benim gibi bir deli manyak gibi burada tır sür. Gel bir hobi bul. Git Galata Köprüsü'nde balık tut. Veya ne bileyim. Futbol seyrediyorsan bayağı ciddi seyret. Ne bileyim. Takım şu oyuncu almış. Bu oyuncu buradan gelmiş. Bak bu oyuncunun eski şeyi tarihçesi buymuş. Şuralarda oynamış. Buralarda oynamış. Yani böyle kendini bir konuya bilir kişi gibi adapte et. Kaptır yani. Öyle her gün Netflix'te film seyretmekle, akşamüstleri evlilik programları seyretmekle abi bu iş olmaz. Köreltirsin kendini. Ben de şu anda adam gibi belki bir şey yapmıyorum ama yani bir uçak simülatörü yapıyorum. Bir de bu işte tırla oynuyorum. Vallahi ben de kitap okuyorum. Ama kitap okumayı da ben çok büyük bir hobi gibi görmüyorum. Maalesef. Ben yanlış düşünebilirim ama yani kitap okurken çok güzel bir şey. Kesinlikle ama yani bana böyle can alıcı bir hobi gibi gelmiyor. Kitap okumak, film seyretmek. Bunlar bana göre hobi değil. Ha tabii bir de her gün yüzüyorum mecburen. Bak yüzde yüze sporu yapa yapa fıtığın içine ettik. Doktora gidiyoruz. Doktor diyor ki ya varsa imkanınız gidin yüzün diyor. Ha diyemiyoruz ki biz 30 yıldan beri her gün yüzüyoruz doktor. Zaten doktorlar için en kötü hastayız. Adamın her dediğini şunu yapmaya ne yapmıyorum. Sigara içmiyorum. İçki and içmiyorum. Gece erken erken yatıyorum. Yüzüyorum. Siktir git zaten sen ölüyorsun diyor herhalde. Ben ne diyeyim artık diyor. Bu kadar basit. Biz de siktirip gidiyoruz. Öyle elimiz omrumuzda baksana. Bu ne kadar sürecek böyle ya? Şurada da bak. Şurada da tesbihim var ha. Şöyle. Nereden giriyoruz? Nereden giriyoruz?
Soldan giriyoruz da ha buradan giriyoruz. O bak şu anda nasıl ağrıyor elim ya. O şey hem buram şuram ağrıyor. Hem de o kıl işte buralarda karıncalanma geldi. Ah olan ah. Yaşlılık. Allah şükürler olsun bu yaşımızda gördük ya. Millet 20 yaşını göremeyenler var. Ne diyelim. Yakınmayalım, şükredelim. Çok önemli vallahi bence. Bir de şimdi aşı muhabbeti başladı. Yok. Kalp krizleri çoğalıyormuş, felçler çoğalıyormuş. Yani bir gün deprem, bir gün ekonomi. O yetmedi mi? Aşıdan herkes ölüyor. Yetmedi mi? İklimsel işte katastroflar. Yetmedi mi? Döviz. Yok abi bizim zaten belimiz de ağrır, sırtımız da ağrır. Oramız da ağrır, buramız da ağrır. Yok abi. Gemiye geldik gene beyler. Şimdi bakın buradan gemiyle önce bir Sardunya Adası'na geçeceğiz. Hoppa. Ha, Schengen'deyiz tabii şey yok. Schengen ülkeleri arasında geçtiğimiz için gümrük mümrük yok. Haydi bakalım. Yanlı girelim şöyle. Hop. Hop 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 yavaş. Baba yavaş. Selamun aleyküm arkadaşlar, biz geldik. Bayağı gemiye bindirdim size ha. Hop. Evet. Çağlak. Şimdi nereye gideceksin diyor. Porto Torres diyor. Geldiğimiz yer. Aynen. Bin. 55 avro. Bindik. Gidiyoruz. Geldik. Ha. Şimdi burada ne yapacağız? Çünkü burada aa, yo. Başka bir yerden gemiye bineceğiz. Ben bu programı kapatmayayım çünkü seni şu anda Abi İtalya'ya geldik. Hey yavrum be. Herhalde sağdan çıkıyoruz. Hey de ben orayı dönebilir miyim lan? He? Ne hasarı? Ne hasarı lan? Götümüz yanımıza araba mı girdi? Ya arkadaş ya sen deli misin divane misin ya? Biz dönüyoruz ya. Bu araba değil, araba değil bu. Bas geri git, bas bas. Hıyarası. Hasta mısın nesin ya? Görmüyor musun ulan? Öküz gibi ölü noktamdan geliyor bir de bana buraya araç hasarı. Yürü git lan. Kimi çağırırsanız çağırın basar giderim. Ama hasar bizde de oluştu baksana. Bu nasıl geldi vurdu bize hayvan ya? İtalyancamız da yok ki. Bir dayak atacaklar. Fıtıklıyım yemem. Derim. Malul. Normal standartlarda 66 yaşında tır kullanamazsın. Ha, 65'te bitiyor galiba. 2 gün sonra artık tır hayatın bitiyor. Standartlara göre. Evet şu anda Sardunya Adası'ndayız. Korsika'nın hemen altındaki. Abi bu şeylerden de korkuyorum ya. Dairelerden çok deli giriyorlar ya. Ve dairelerden hep böyle sağdan sağdan gitmen lazım. Yoksa sağdan bir araba gelirse seni görmüyor. Lank diye önüne çıkıyor. Hey yavrum be. İtalya'dayız. Va bene. Come stai? Va bene. Böyle oynuyor oynuyor o fıtığı şey yaptık ha. Olmayan fıtığı daha da fıtıklaştırdık. Ne diyorduk? Yani diyorduk böyle Hobiler edin. Ama ciddi hobiler. Hele kitap okurum. Kitabı herkes okuyor. Ya aslında kimse de okumuyor ha. Ama abi ne kadar kitap okursun ya. Ne kadar. Bu arada kitaplar da olmuş 400-500 lira. Bir de baskı masrafı az olsun diye yazı karakterleri de punto diyorlar. Onları da küçültmüşler ki hani kağıt harcaması az olsun diye. Büyüteçle okuyacağız yakında. Gözlük de yetmeyecek yani. Yakınım şu anda 2. 2, 2,5, 2. Yakında katarakta oluruz. Hepsini oluruz. Bunlar yaşla gelen şeyler. Bunlar önemli değil. Bu yaşta oturup bademcik konuşacak halimiz yok. Bu yaşta işte bunlar. Kataraktı, prostattı. Günde 6 kere işiyorum. Akşam 5 kere tuvalete kalkıyorum muhabbetleri. Allah'a şükür diyeceksin, devam edeceksin abi. Millette ne hastalıklar var. Abi onlara da Allah korusun. Allah kimseye vermesin de gerçekten hastalık başka bir şey. Hani o kötü hastalıktan falan olursanız da ya diyeceksin ki ya ne yapayım diyeceksin. Olan oldu. Ya diyebiliyorsan şu anda ben antidepresanı devam ettiğim için belki o yüzden diyorumdur ha. Antidepresanı bitirdikten sonra kestikten 2 hafta sonra normal hale geldikten sonra <laughs> ne diyorsun lan falan diyebilirim. Ama <clears throat> gerçekten millet abi kaç yaşlarında vefat ediyor. Kaç yaşlarında, onun için şükretmeyi bilmek lazım. Ha, dorseyi bırakıyorduk ya. Dorseyi bırakıyorduk. Arabanın da lastikleri falan değişmesi lazım mı? Elleme omzunu. Elleme omzunu. Devam et. Devam et. Devam ki. Odada da şurada gösteremedim. Şurada bir tane bir koku aleti aldım böyle. Nemlendirici. İçine de koku döktüm. Vanilya aldım böyle. Püfür püfür böyle odayı kokutuyor. Ya araba tam ya. Arabada eksik yok. Arabada gerçekten eksik yok. Seviyorum vallahi ya. Çok seviyorum ha. Hele şu omzum falan olmasa sabahtan oturur akşama kadar zor kalkarım.
Anam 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 viraja bak. Otobanda böyle viraj mı olur ya? La şunu biz Türkiye'de yapsak derler ki ha Türklerin yaptığı otoban işte anca böyle olur. Alırlar bizi Almanya'ya kıyaslarlar. Kıyasla bizi İtalya'yla. Kıyasla bizi Yunan'la. Ne Alman'la kıyaslıyorsun? Yakında Almanya'yı da geçeriz biz. Vallahi ben milliyetçi bir adamım ha. Öyle bakmayın yani, öyle tamam. Yani zart zurt diyorum ama ben ülkemi çok severim ha. Yani kendi yani kol içi, ne derler, kol açılır, kol kırılır, yen içinde mi kalır ne? Kendi aramızda bağırışır çağrışabiliriz. Ama böyle yabancı mabancı birisini gördüm mü hayatta tenkit ettirmem. Yok sizin ülke böyle, sizin yönetimi kendi içimde ver yansın giderim. Ama abi olay yurt dışında oldu mu sen niye durdun ya? 80 diyor, siz ne yapıyorsunuz ya? Yani olay bir yabancı ile ilgili oldu mu? Ya yabancı ile konuşurken abi kimse kusura bakmasın. Ülkemi kimseye yedirmem. Onun için çok kötümser olmamak lazım ha. Yani hiç kötümser olmamak lazım. Ne kötümser olacaksın? Yani kötümserlik. Herkes artık zaten günümüzde neyin ne olduğunu artık anlamaya başladı. Troller hariç. Hani şimdi görüyorsunuz. Bir video görüyorsunuz. Eskiden ne söylüyormuş bugün. Altına bazıları yazı yazıyorlar. İşte politik sebeplerden de onunla ayak uydurduk, günah ayak uydurduk. Yok abi öyle bir şey yok. O zaman ayak uydurana kendine ayak uydurunca okey de zamanda ayak uyduranlar o bu lafları edenlere vatan haini diye sonra sen aynı şey yapınca siz devlet işinden ne anlarsınız diye demek olmaz. Doğru olmuyor. Kırıcı oluyor. O zaman ötekilere niye o zaman sen hepimizi vatan haini ilan ettiniz ya? Ya gidin konuşun dedik, oturun dedik. Vay vatan hainleri dediler. E ama şimdi siz gene bize laf ediyorsunuz. Şimdi biz de demek istemiyorum. Vallahi demek istemiyorum. Ağrıma gidiyor. Ben hakikaten yapılan iyi işe de iyi iş derim yani. Ben kalkıp hükümeti her şeyinde kritize etmem. Bugün yapılan bir ton da iş. Bu nasıl bir otoban böyle ya? Biz dışarı fırlayıp gideceğiz otobandayız diye. Yani ben her şeyi öyle kritize etmem abi. Yani öyle bir dünya yok. Ya biliyorum buna da laf edileceksin. Olur mu diyeceksin bana. Olur abi. Biraz da öyle bakmak lazım. Bir gün kalk. Bu niye böyle, bu niye böyle? Belki de benim bu boyun ağrım da ondan. Sinir sıkışıyor, minir sıkışıyor. Niye? E çünkü Sinirler geriliyor. Sürekli sinirler geriliyor. Germeyeceksin abi, elde değil. Bak antidepresan demek bir boka yaramamış. Ben ilk başına bir fizik tedaviciye gitmiştim. O bana dedi. Ya dedi acaba dedi işte dedi hem fizik tedavi yaptırsanız hem de bir psikiyatriste mi gitseniz dedi. Aa, abla sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun bir kere? Sen bahane yatacak yeri buldun daha kafada. Benim ağrımı sen düzeltemezsen git psikoloğa, psikiyatriste ilaç al diyeceksin. Onu da alıyorum. Demin dedim ya. Onu da alıyorum. İlaç da alıyorum. Sigara da içmiyorum. İçki de içmiyorum. Gece 10'da da yatıyorum. Hadi. Hadi çöz. Çözemezsin işte. Siz daha insanın beyninin yüzde bilmem kaçını çözmüşsünüz. Görüyorsunuz orada ama tedavi edemiyorsunuz. Teknoloji gelişti. Tespit olayları çok gelişiyor. Ama vallahi bilmiyorum. Tedavi olayında sistem yavaş işliyor. Ya millet hastaneye doktora gidemez oldu ya. Bu vizite ücretleriyle hastaneye gittiği zaman onu da yaptıralım, bunu da yaptıralım. Doktor diyorlar ki bütçe koyuyorlarmış doktorların önüne. Şimdi biz bunu duyuyoruz. Bunu duyduktan sonra nasıl gideceğiz ya? Gerekli mi gereksiz mi biliyorsun. Belki de çok gerekli. Belki de çok gereksiz. Hadi. Ne güzel biz küçükken aile doktorlarımız vardı. Elinde çantasıyla gelirdi. Gazoz şişesi dibi gibi gözlükleri olurdu böyle. Burnunun ucunu göremezdi. Ama bir gelirdi bana bir iğne yapardı. Kokteyl derdi. Efraim Bey. Ay Efraim Bey bak. Efraim Seçkin. Toprağı bol olsun. Ay anasına ya. Efraim Bey gelirdi. Bir iğne basardı. Nuşadır yemiş gibi yataktan çıkar giderdik. Şimdi ilaçla 7 gün geçer, ilaçsız bir haftada geçer grip. Heh, cevap bu. İlaç alma. Almıyorsun ilaç abi artık. Ama öyle Efraim Bey gibi de bir adam olsa da şöyle bir vitamin kompleksi falan bassa vücuda şahane olacak. Yok. O da yok. Doktor abi. Bir arkadaşım annesini öyle kaybetti ya. Vallahi kendisi de doktor. Ya doktora gidiyor, annem kötü diyor. Getir anneni diyor. Nasıl getireyim diyor. Anam diyor 94 yaşında yatağından kalkmıyor diyor. Ya ne araya giriyoruz? Kalkacağız. Ne araya geleceğiz? Sen diyor işte diyor onu diyor şuna bak buna bak sen de doktorsun diyor. Kadın öldü ya. 3 gün sonra öldü kadın ya. Baba ya böyle yani. Ya böyle hani. Yani.
Ya iyi doktor olmaz olur mu? Kesin vardır. Genelleme yapmayalım da. Ama şu anda valla bilmiyorum ama kimsenin kimseye güveni kalmadı. Markete de güvenin kalmadı, doktora da kalmadı, mühendise de kalmadı. İnsanın insana güveni kalmadı. İnsanın çocuğuna güveni yok. Ne doktor diyorsun? Hemşerim. Abi sen oradan geliyorsun ama yine görmek zorundasın. Öyle bir çağa geldik. İnsanın insana güveni kalmadı. Bakıyorsun Trump'a. Abi ben adam artık beğenmeye başladım. Adam helal olsun ya. Adam paldır küldür. Artık hiç kapalı kapılar altında ardında politika yapmıyor. Adam işi terbiyesizliğe de vurdu. Açık açık ben dünyanın en güçlüsüyüm. Gücü yeten gelsin. Sana 100, sana 150, yetmedi mi 200. Herhalde bir sonraki videoya kadar binleri 2000'leri bulur bunlar gümrük vergilerinde. Açık açık yapıyorlar ya. Adam arkadaşına telefon ediyor. Bak diyor ben şimdi konuşacağım, git biz şey al diyor. Şeylerini sat diyor, elindeki hisse senetlerini. Ben konuşacağım diyor. Düşer diyor. Ucuzdan gene alırsın diyor. Sonra bunları Beyaz Eve çağırıyor. Beyaz Ev'de diyor ki bak Beyaz Saray demiyorum ha. Beyaz Eve çağırıyor, diyor ki vay diyor Schwab diyor sen diyor 2 milyar doları götürdün değil mi diyor. Abi artık dibi çıkmış ya. Dibi çıkmış. Biz burada ne konuşuyoruz? Yok o onu demiş, yok bu bunu demiş. Bizim geleceğimiz politik açıdan çizilmiş, bitmiş. Oyumuzu atarız. O da nereye ne kadar doğru gider onu da bilmiyoruz. Allah gençlere kolaylık versin. Ben hiçbir şey demiyorum. Çenem düştü be. Vallahi çenem düştü. Bu ne ya? Kardeş bu ne? Ama güzel geldik ha. Dertlerimi de döktüm. İçimi de döktüm. Ama diyorum. Bir de öyle bir tuhaf bir milliyetçi tarafım var. Vallahi çok seviyorum ülkemi abi. Herkesin de sevmesini istiyorum. Türkiye Türk'ten başka bence dost da yok, yer de yok. Şimdi diyorlar ya orası şöyle güzelmiş, burası şöyle medeniymiş, şöyle demokrasi varmış, böyle bir şey varmış. Abi git gör, yaşa. Şimdi turistik gibi böyle dışarıdan görüyorsun. Davulun sesi dışarıdan hoş gelir. Git orada sen bir yaşa. Ondan sonra yap bu yorumlarını. Ya boş ver demokrasi falan bile diyecek hale bence gelirsin. Çünkü insanın, bizim ülkemiz bambaşka bir ülke ya. Biz burada birbirimize böyle ana avrat gideriz ama gün gelir biz topyekün tek bilek oluruz. Bizim öyle bir özelliğimiz var.
Kurtuluş Savaşı'na baksana. Oturla, kazmayla, kürekle milleti defetmiş milletiz biz ya. Yürü! Kim tutar beni? Öyle öyle. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ülkemizi seviyoruz. Abi gene bir şeye geldik hocam. Hocam lafını beğendim. Abi gemiye geldik. Abi ben şurada arabayı hop hop hop. Abi ben arabayı şurada bir kenara çekeyim. Bir gideyim bir. Biz de insanız. Telefonla Amerika'yı arayalım. Öyle derdi rahmetli babam. Ben Amerika'yı aramaya gidiyorum derdi. Anladınız siz onu. Ben de bir Amerika'yı aramaya gidiyorum. Seninle de bir sonraki videoda görüşmek üzere koçum. Kendine iyi bak. Haydi iyi günler.